İzmir'e gideceğiz. İki farklı ilçesinde denizin rengi yeşil ve kahverengiye büründü. Yalnızca görüntü kirliliği değil, yayılan kötü koku da cabası. Peki sebebi ne? Uzmanından dinleyelim.
Burada müthiş de bir koku, yani ciddi anlamda bir koku da var şu anda.
İki farklı ilçe, iki farklı deniz rengi. Görüntüler İzmir Körfezi'nden.
2 milyonlara çıkar ve 2 milyonlara çıkınca ortamda oksijen bırakmaz bunlar ve ölürler. İşte bu gördüğünüz mavi ya da yeşil ya da kırmızımtırak ya da beyaz görürsünüz bazen. Bunlar bu türlere göre değişir bu renkler. Yani planktonların ölüleri.
İzmir'de Karşıyaka ilçesinde bulunan Mavişehir Balıkçı Barınağı civarında yeşile, Balçova ilçesindeki Çakalburnu Dalyanı mevkiinde ise kahverengiye döndü denizin rengi. Sebepse
Planktonların ölüleri. Ölüleri nedeniyle oluşan bir renk bu.
deniz suyundaki bu organizmalar hava sıcaklığı ve kirlilikle birlikte çoğalmaya başladı. Denizlerin foseptik olarak kullanılması ve fabrika atıkları bu organizmaların artmasını sağlıyor. Bu durum deniz canlıları için de tehdit.
Türkiye denizlerinde ilk defa 1955 yılında İzmir İç Körfezi'nde müthiş bir plankton patlaması olmuştur. Ve sonuçta binlerce balık ölmüştür. Ve biz hala da o günden bugüne ısrarla denizlerimizi foseptik olarak kullanıyoruz.